Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sahin. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynamıyoruz. Şöyle bir duyuru videosu yapayım dedim arkadaşlar. Kanal hakkında önemli. Şimdi ıı, Minecraft Hunger Games ilk video altı gün önce. altı gün sonra koydum videoyu. Bunun sebebi e, hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, video çekemiyorum gibi bir şey yok. Şu ilk videoyu çektiğimde e, yaklaşık elli winim vardı. İkinci videoyu attığımda ise yetmiş yedi winim oldu. Yani o zaman aralığında hiç video çekme isteğim olmadı. Çünkü şu an ses kartım çok kötü arkadaşlar. E, yeni bir ses kartına geçeceğim. E, şu Atgamer diye bir arkadaşımız var, onunla konuştum. E, bana yeni bir ses kartına geçmem gerektiğini söyledi. Ben de yeni bir ses kartına geçene kadar büyük ihtimal e, bir video koymayacağım. Yeni ses kartına geçene kadar şimdilik bu son video olacak. Ses kartım geldiği zaman bütün videolara başlayacağız arkadaşlar artık. Ses kalitem harika olacak. Bir de yakında yeni ekran kartı alacağım. G T X yedi yüz altmış alacağım. O zaman artık oyunu istediğim F P S'de de oynayabileceğim. Yani iki yüzün altına ineceğini pek sanmıyorum. Ee, Minecraft dışında oyunlar da çekeceğiz artık. Ee, örneğin Battlefield üç, dört falan, o tarz oyunlar. Hmm, fazla, fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Olay bu yani. Ee, videolarıma like atan herkesi çok seviyorum. Beni takip eden herkesi de çok seviyorum. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Takip eden herkesi çok seviyorum. Ee, pek söyleyecek bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın veya abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.